Bir kurşunla yok olursun yok reankarne.
This is madness.
Üzerimde samimiyet taşımadım. Bütün gece dumanladım inan gram uyumadım. Harcadım hep şu kafamı sanki para göbek adım. Dövmelerim bedenimde leke gibi çıkarmadım. Evirle dolu bütün backwoods kimin payı var? Sence sikimde mi beni alakadar etmez. Mermi sana denk gelirse bir sebebi vardır. Yoksa koca kasabada topuğunu seçmez. Top one çıkmaz duman odamdan dışarıya. Tüm yaşantımız pahalı bunu bizden iyi bilirsin. Ütopyamız derin tabi derinlerde gezdiririm. Sen viskimin içindeki buzum kadar birisin. Davranışım fevri ama kararlarım katı. Beni biraz tanıdıysan seni ıskalamam bilesin. Gece eve giricekken anahtarı çıkarınca sol bacağını hissedemez yere düşüverirsin. Kanım soğuk gece kovaladım hep, kovaladım şu kafam düşene kadar. Zor zor düşürmeniz hep, bütün gece yaradana ederim dua. Kanım soğuk gece kovaladım hep, kovaladım şu kafam düşene kadar. Zor zor düşürmeniz hep, bütün gece yaradana ederim dua. Görünmeyiz senle asla aynı sahnelerde. Rakip miyiz lan seninle yeteneğin nerde? Kral gibi tanır beni düşmanlarım bile. Senin dostların hep o sırtına konuşuyor vay be. Kapa gözlerini bunları görme. Açıyorum aramı hep yaşıtlarım ile. Fazla duman aldım alamadım okulumda karne. Bir kurşunla yok olursun yok reankarne. Bless donuk yüzüm bak hepsine karşı. Buzul gibi serin kanım deyince üşüttüm. Kalın kafa evet kırılmıyor çektim. Bir dumanı duramadım buluta süzüldüm. Cüzdanıma aktı para sanki nehir gibi. Senin içinde boğuldum ve diplere çöktüm. Beni çöp harcamadan zirvelere sürdüm. Direksiyonu sıkı tutun frenleri çöktüm. Kanım soğuk gece kovaladım hep, kovaladım şu kafam düşene kadar. Zor zor düşürmeniz hep, bütün gece yaradana ederim dua. Kanım soğuk gece kovaladım hep, kovaladım şu kafam düşene kadar. Zor zor düşürmeniz hep, bütün gece yaradana ederim dua.